İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener 4 yıl önce 2017'de yaptığı bir açıklama var. Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili mühürsüz oylar geçerli kararını eleştirmişti. Bununla ilgili ifadeye çağrıldı.
Mühürsüz oylarla ilgili yaptığım bir eleştiri sebebiyle 2017'de resen açılmış bir dava.
16 Nisan 2017 referandumunda çok tartışılan mühürsüz oyların kabul edilmesi kararının ardından YSK'ya yönelik eleştirileri nedeniyle yaklaşık 4 yıl sonra ifadeye çağrıldı Meral Akşener, kamu görevlisine hakaret ettiği suçlamasıyla.
Ama ilginç, haldır haldır bu hızın bu kadar uzun süreden sonra sebebini merak etmekteyim.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin oylandığı 16 Nisan 2017 referandumunda Yüksek Seçim Kurulu oy verme işlemi devam ederken mühürsüz oyların da geçerli olduğu kararını aldı. Meral Akşener de 10 Haziran 2017 günü Antalya'da yaptığı bir konuşmada YSK'yı eleştirdi.
YSK yani hakem hem sahtekar çıktı hem şike yaptı.
Bu sözleri savcılık kamu görevlisine hakaret olarak gördü. Dosya hazırlandı ama bir adım atılmadı. Sonrasında İYİ Parti kuruldu. Dosya 31 Mart seçimlerine bir ay kala raftan indi. Savcılık bilirkişiye gönderdi. Bilirkişi de kamu görevlisine hakaret dedi. 31 Mart yerel seçimlerinin ardından iddianame düzenlendiği ortaya çıktı Akşener hakkında ve 2021 5 Şubat günü de ifadeye çağrıldı.
Hiç haberimiz olmadı. Sonra 31 Mart seçimleri esnasında hayata geçmiş, dosya inmiş, iddianame düzenlenmiş. Şimdi talimatlı bir şekilde ifade verdim.
2017 yılındaki bir ifade, 2019 yılında hazırlanan iddianame, 2021 yılında Meral Akşener Ankara Adliyesi'nde ifade verdi. İYİ Parti Genel Başkanı 2016'da hakkında FETÖ suçlamasıyla başlatılan, 5 yıldır rafta bekleyen ve gizlilik kararı konulan dosyayı da hatırlattı.
Raftan inip üzerine bir de gizlilik kararı verilmiş. Canım sıkıldıkça, biraz neşelenme ihtiyacı hissettiğim zaman ifademi alın dilekçesini verdiğim bir davamız daha var.